Bu videoyu izliyorsanız bunun birinci bölümünü de izlemenizi tavsiye ediyorum. Mezhep imamlarının tüm değerlendirmelerine rağmen son noktayı koymaları ve makası vurmaları, son eklemeyi yapmaları sonucu bizim geleneklerin dini, mezheplerin dini, hadislerin dini dediğimiz yapı ortaya çıkmıştır maalesef. Yeni gelişen olaylarda ise bu mezheplerin bağlıları olan sonraki devir imamlarının verdiği fetvalar da ve içtihatlar da zaten devam ediyor. Örneğin kolonya ilk çıktığı zamanlar necis, pis olup kullanılmayacağı, e, televizyonun seyredilmesiyle ilgili de farklı fetvalar, sigaraya hem helal hem haram hem mekruh diyen ayrı içtihatlar sonradan ortaya çıkmışlardır. Bu mezheplerin dördünün birden doğru olduğunu, böylece ancak dört mezhebin cennetlik olabileceklerini söylemek gibi bir yoruma da gidilmiştir ki bu da zaten Kur'an'ın hükmüne aykırıdır. Ehli sünnet olanlar bir mezhep imamına uyuyor ve adeta Kur'an'daki hüküm gibi mezhep imamının koyduğu helali haramı uyguluyor. İki taraf da Kur'an'ı yetersiz buluyor. İmamlarına, yani bir insana uyuyor. Onun izahını Allah'ın vahyisiymiş gibi kabul ediyor. İki tarafın da temel zihniyeti aynı taklitçilik ama yüzde yüz doğru oluyor kendisi, diğeri de e, oluyor. Sonuçta temelde taklit mantığında bir fark yok aslında. Arada yüzlerce yıl geçmesine, insanlık boyut değiştirmiş olmasına rağmen kimse bu eskimiş ve bir kısmı komedi haline gelmiş yorumlara da dokunamıyor ilginç bir şekilde. Niye? E çünkü bunlara dokunursa dinden çıkmış olunur, İslam'dan çıkmış olunur gibi e, tezatlı yalanlar söylenmeye maalesef devam ediyor. İşte zulüm ve Allah'a iftira aslında budur. Bu zulüm yüzündendir ki İslam bilginleri, samimi din görevlileri Allah'ın saf ve berrak Kur'an dinini yüz, yüzyılımızın insanına olduğu gibi anlatmaya e, kalktıkları zaman sadece zorlukla değil, yani engeller, iftiralar, suçlamalarla karşılaşılabiliyor. Çare Kur'an'a gidişimizi engelleyen bütün putları patentlerine bakmadan, yani tarikatına, şeyhine, vesairesine, mezhebine bütün putları devirebilmek, yıkabilmekten geçiyor. Hükmü de e, yalnız ve yalnız Allah'a bırakmaktan geçiyor.
Şimdi buna karşı çıkan görünüşte dini kabul ettiklerini söyleseler de aslında inkarcıların ta kendileridir. E, Zümer suresi e, üçüncü ayette ak ve berrak din yalnız Allah'ındır, Allah'ın tek elindedir denilirken bugün günümüzde değişik savlarda bulunmaya çalışıyor. Allah adına hadisler uyduruluyor, Allah adına sünnetler uyduruluyor. Şimdi Allah'ın dinindeki hüküm Allah'ındır. Yani Allah'ın indirdiğiyle de hükmetmeyenler zalimlerin ta kendileridir. Ya bunu e, şeriat e, isteyenler devamlı bir şekilde işlerine gelince bu ayeti öne sürüyorlar. Yani sunni şeriatı isteyenler, Allah'ın şeriatı değil zaten bu da. Şimdi Allah'ın dinine fatura edilen bu fetvaların bazıları Allah'ın dinini tenzih ederek dikkatlerinize sunmak istiyorum. Şimdi namazda ettehiyyat okuyan Şafiler mesela şehadet parmaklarını şu şekilde kaldırırlar. Bunu da sünnet olarak kabul ederler. Hanefiler ise bunu kimilerine göre, bazı e, alimlere göre mekruh, bazılarına göre de haram e, saymışlardır. Bu bakımdan Hanefilerin ettehiyyat okurken parmak kaldırmamaları gerekliymiş. Ya bu fetvanın vermek istediği acayiplik şu aslında, yani aynı dinin iki mensubu aynı kitap buyruğu olan bir ibadete, yani aynı olan ibadeti icra ederken aynı duayı okuyorlar ve bu duanın aynı yerinde şehadet parmaklarını kaldırıyorlar. Gel gör ki bunu yapmakta biri sevap kazanıyor, biri de haram işliyor, yani günaha giriyor. E bunun adı İslamiyet mi oluyor şimdi yani? Öyle mi? Bir sitenin birinde şu şekilde bir fetva var. Şimdi soruyor takipçi arkadaş. Diyor ki dişlerime dolgu kaplama yaptırmak istesem bu, bununla ilgili hükmünüz nedir diyor. Yani bir işaret verir misiniz? Hanefi ise, Hanefi mezhebinde ise gusül ve boy abdestin geçersizdir. Başka mezheptense bir problem yok. Aslında yani bu fetvanın koyduğu gerçek şu. Allah'ın kitabı Kur'an'a bağlı olduğunu istedikleri kadar e, söyleseler de eğer bir insan yakasını Hanefi keyfine kaptırmışsa dişlerini bir defa doldurtamaz ve kaplatamaz. Aksi halde ömür boyu Şafi kampına e, kapılanmışsan sorun yok. Dişlerini doldurtabilir, kaplatabilirsin. Şimdi sormak lazım. Dinin temel amacından biri nefsi, yani insan varlığını, insan sağlığını korumaksa bir Müslüman bu temel emire uyarak sağlığını korumak için dişlerini doldurtma ve kapatma yoluna mı, yoksa mezhep hatırı için Kur'an'a ters düşmek veya ömür boyu cenabet gezmek şıklarından birini mi seçecek?
Peki bütün bu hengameye dalmak yerine tek ve dosdoğru yolu çiz, çizen Kur'an'a bağlı kalsak ne kaybederiz? Bizzat Kur'an'ın sorduğu gibi Allah kuluna kafi gelemiyor mu, gelmiyor mu? E diyeceksiniz ki e, Kur'an'da diş doldurmakla alakalı hiçbir bahis geçmiyor. E ben de şunu söylerim o zaman. Peki öyleyse size ne oluyor da Allah'ın dininin kaynağı yaptığı kitaba koymadığı bir şeyi din bünyesine içine çekip insanın karşısına buyruklar, tartışmalar çıkartıyorsunuz? Allah bazı şeyleri eksik mi bıraktı da siz düzeltiyorsunuz? E şimdi bu sonuçta ne olacak peki dişleri çürüyen Hanefi'nin hali? Türkiye'de halkın büyük bir kesimi Hanefi mezhebinden olduğunu söylemekte. E, fakat bu büyük bir kesimi de Hanefi olan halkın büyük bir kısmı mezheplerinin diş, dişiklerine dolgu yapmayı yasaklayan izahını bilmediklerinden dişlerini doldurmakta ve hatta kaplattırmaktadırlar. Ve şunu bilmiyorlar, böylece de boy abdestleri <laughs> dolayısıyla namazları takip ettikleri Hanefilik mezhebine göre geçersiz kılınıyor. E ya Hanefi mezhebine uyacaksın ya Şii ya da Alevi gibi sapık bir mezhepten olursun şeklinde kişilere e, laf ve korkutmalarla mezhepçilik adeta milliyetçilik, ırkçılık şekline dönüştürülüp sunuluyor. Sünni olmamak adeta kafir olmakla değermiş gibi gösteriliyor. Bu fikrin her alternatifi de, yani Şiilikmiş işte e, Alevilikmiş gibi her alternatifi de sapıklık ilan ediliyor. Halkın mezheplerinin e, gerekliliğine inandırmak isteyenler kendi mezhep imamlarını öven ve diğer mezhep imamlarını yeren öyle hadisler uydurmuşlar ki, yani bu o kadar çok fazla ki e, bunlardan ben en böyle can alıcısından birini e, sizlere söylemek istiyorum. Yani çok ilginçtir. E, artık bu mezhep imamını neye, hangi kılıfa soktuklarını da sizler e, bu şekilde şahit olacaksınız. Mesela Ebu Hanife, e, Hanefilik mezhebinin kurucusu olan, rüyasında yüz defa Allah'ı gördüğünü söyleyen uydurmadır. Ne yazık ki mezheplere halkı bağlayacağız diye artık kantarın topuzunu da bu kadar kaçırmışlardır. Ya hep birlikte Allah'ın ipine sarılın, fırkalara bölünmeyin, bölünüp ayrılmayın. Ali İmran suresi yüz üçüncü ayet. Eğer hala işte atalarınızdan miras aldığınız mezheplere sırf benim atalarım bu şekilde inandığı, iman ettiği için inanıyoruz.
Diyorsanız lütfen mezhepleri inceleyin. İyice öğrenin. Mezhep farklılıklarıyla alakalı bir sürü yazı var. E, birkaçını isterseniz örnek vereyim. E, mesela erkeğin sarı giymesiyle alakalı, kırmızı elbise giymesiyle alakalı. Birisi mekruh derken öbürü helal diyor, öbürü e, olmaz e, bu haramdır diyor. Ya o kadar çok envai çeşit şeyler var ki kırlangıç eti yenir mi? Karga eti yenir mi? Yok işte aslan eti yenir mi? Eğer temizse, Kur'an'da <laughs> öyle diyor yani temizse yiyin. Temiz rızıklardan yiyin. Kötüyse yeme. Görüşmek üzere.